Diyetisyen Hayriye, bu hasta grubunun ameliyat öncesinde kalori kısıtlı diyet yapmakta zorlandığını biliyoruz. Ameliyat sonrasında bu diyeti yapmaktansa keşke zamanında diyetime uysaydım deme oranları nedir? Pişmanlıklar yaşıyorlar mı? Bunu öğrenmek istiyorum.
Güzel soru. Güzel soru. Yani hastaların evet, çok bu da güzel soru. Güzel soru yani şey için hastaların evet, çok bu da güzel soru. This is an important question because we have a lot of dietitians here and we have a lot of patients. They are like 50-50.
Mm-hmm.
And the question was coming from two dietitians actually. Belki siz diyetisyen değilsiniz ama yani çok bu konuyla ilgilenen birisiniz. So they are asking us that is there anybody who is, what's the rate of people who are very unhappy that they were operated on, who are
Very little.
regretting? This is the one question. This is the first question. And since she was saying that since it is very difficult to do diet when you are a morbidly obese person, it is almost impossible. You crave for everything. It's almost impossible. How come those people who were operated on are managing with such a straight diet?
Once or twice I heard it in my life.
Bütün hayatında bir iki tane hasta görmüş, ben bunu yaptığıma pişmanım diyen.
I had one challenging patient who was 17 years old, so he was the youngest patient that we operated on.
17 yaşında bir hastada bir kere olmuş böyle bir problem.
I didn't think he was mentally ready for the surgery,
Ben zaten onun ruhi açıdan buna çok hazır olmadığını düşünüyordum diyor.
but he was pressuring us. He had to have the surgery because he had to go to college and he needed this, and he basically had it because he pushed so much.
Yani çok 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 istediği için bir yandan da olmuş ama böyle bir enteresan bir durum, evet.
But he has some other psychological issues where he's addicted to food.
Onun ciddi başka problemleri varmış. Ciddi gıda bağımlısıymış, yemek yeme bağımlısıymış.
He never left the house. Food was his best friend. His parents, just to keep him quiet because he'd throw temper tantrums and fight with them all the time, he'd always eat. He'd always
Yeah, that was a very severe clinical psychological case.
His issue was he kept telling me, I regret, that was one person, so I don't think that's very common. I heard it again from someone else, but that was only because she, in the beginning, she was very fatigued. She was in and out of the hospital, maybe with some other medical issues. But that's something they said just out of the feeling that they felt right then and there. But in the long term, every single patient that I've had was happy that they took that route to be operated on.
Yani you're in this business since 7 years and you've seen like how many patients? Like maybe 2,000 patients? So it's much less than, %1'den de az yani birkaç bin hastadan iki tane hastada pişmanlık lafı duymuş. Onların da ikisinde çok özel problemleri olan, ciddi psikolojik sıkıntıları olan insanlarmış. Belki de ameliyat olmamaları gerekirdi. Zaten psikoloğun en önemli taraflarından biri de o hastaları bize ameliyat öncesinde elimine ettirmek. Çünkü biz de tabii ki amacımız kimseyi mutsuz etmek değil. Bizim de yani kendi deneyimimizde daha mutlu olmayan hiçbir hastamız olmadı. Bence bu ameliyattan sonra şunu da söyleyeyim, belki diyetisyen arkadaşlar arasında bilmeyen olabilir. Binde birlik bir ölüm oranı var bu ameliyatın. Binde birlik. %1 de ciddi komplikasyonlar olabiliyor. Nazar değmesin, daha bunların da hiçbiri başımıza gelmedi. Bunlardan biri olmadıkça yani size yaşanan mutluluğun miktarını anlatamam yani. Eğer bir diyetisyenseniz ve size bir tane morbid obez gelmişse, vücut kütle indeksi 50 olan ve ona bir kere diyet yaptırdınız, mesela 40 kilo verdirdiniz. Sonra tekrar 10 sene, 3 sene sonra 43 kilo alıp geldi. Bir daha diyet verdiniz. Gene 10 kilo aldı, 13 kilo verdi. Ondan sonra bir daha diyet yaptırırsanız bu ethical bir şey değil. Nasıl hanımefendi bu işten ekmek parasını kazanıyor ve çok ciddi ve iddialı bir diyetisyen, buralara kadar davet ediyoruz. Yani morbid obeziteyi diyetisyenlerin kucaklaması lazım. Birlikte bu işte emek vermemiz lazım. Mücadele edilebilecek bir konu değil yani. Aynı şey endokrin doktorları için de geçerli. Tip 2 diyabet olan bir morbid obez hastasına hala hala Endokrinolojik konsültasyon vermenin falan hiçbir sanat değeri yok. Sizin bu sorunuza bir hastamız cevap verse daha iyi olur.
Evet, ben 2,5 ay oldu. 4 Haziran'da 120 kilodan 92 kiloya kadar yaklaşık indik. Pişmanlık var. Daha önce ameliyat olmadığım için pişmanlık var. Yani o şekilde yaklaşmak lazım. Sabah kalkıp aynaya baktığım zaman iyi ki ameliyat olmuşum diyorum. Yüzümü yıkayıp geliyorum, o iyi ki ameliyat olmuşum diyorum. Yani yaşam tarzımız tabii ki değişti. Hareketimiz tabii ki değişti. Ameliyat olmadan önce her gün bir avuç ilaç içiyordum. Diyabet, şeker ilacı yani tansiyon ilacı, işte lipid ilaçlar, karaciğer yağlanmasıyla alakalı ilaç.
Karaciğer yağlanması.
Ameliyattan sonra hiçbir şekilde ilaç içmiyorum. Sadece mide koruyucu pulset. Hocamızın önerisiyle ve vitamin.
Sleeve gastrektomi yapıyorsunuz. 3 gün sonra insülin bağımsız hale geliyor hastalar. 3 gün sonra. Kilo kaybını takip etmiyor diyabet üstündeki etki. Yani diyabet üstündeki bu ameliyatın iyileştirici etkisi kilo kaybından sonra olmuyor. Tamamen hormonal mekanizmalarla nöroendokrin bir takım pathway'lerin bloke edilmesiyle tam nedeni bilinmiyor. Diyabet derhal ortadan kalkıyor. Ve dolayısıyla hani ne insülin vermiyoruz. O yüzden hani diyabetle ilgili bir sıkıntımız hiç olmuyor.